Arkadaşlar hatta Barbie'mi ben açamamıştım. Şimdi açtım. Böyle gösterememiştim tam. Gözlerimi falan çıkarayım. Böyle arkadaşlar bu eşyalar nereden geldi diyorsanız yeni bir eşya seti açtım. Böyle yaza gitme şeylere. Bu çıktı. Şöyle göstereyim ben. Arkadaşlar işte bunlar çıktı tam tamına eşya setinden. Bakın yaza gitme şeyi. Telefon bile çıktı arkadaşlar. Ben en çok burada telefonu beğendim. İlk kez bir telefonum oldu. Şöyle göstereyim. Sandviçim, küçük bir köpeğim. Dondurmam. Böyle boyuna takıyan. Şurada. Boyuna takıyan. Bir kolye, sıkan bir. Böyle güneş almayan şey. Neyse bay bay arkadaşlar. Ablama geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu da benim Barbie'm. Ben Defne bu arada. Feyza şimdi bıraktı videoyu. Evet arkadaşlar, bu da benim Barbie'm. Feyza'nın Barbie'si sarışındı. Benimki kumral arkadaşlar. Beline bir tane kanadı bağlı. Şöyle bir tane kanadı bağlı ve peri arkadaşlar. Bacakları pembe. Eteği çıkarınca altta da mayo kalıyor. Kanatları buradan çıkıyor. Çıkaralım bir dakika. Evet arkadaşlar, bebeğimiz bu şekilde kanatsız olabiliyor istediğiniz zaman. Yüzü yapısını ben çok beğendim, saç şeklini. Ama bize halam aldı. <laughs> Böyle. Ben en çok arkadaşlar kol yapısını ve kıyafetini beğendim. Ben çıkmayan kıyafetleri severim. Yani çıkan kıyafetler yırtılıyor sürekli. Böyle sert kıyafetler. Bu ne diye soracaksınız arkadaşlar. Bunu da bana halam getirdi. Böyle bir keman. Arkasında kuzenimin ismi yazıyor ama olsun. Bunu Barbie'nin kemanı gibi bir şey yaptık. Şöyle takalım. Evet arkadaşlar, bu arada Feyza'nın eşyalarını gördünüz. Çok güzel. Ben de sipariş etmeyi düşünüyorum. Ben de size göstereceğim şimdi onu. Bu şekilde de kanadı var. Şimdi size sipariş etmek istediğim şeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, benim sipariş etmek istediğim şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir yemek masası. Böyle küçük bir şey. Böyle içinde çorbalar var. Şu şekilde tabaklar falan filan var. Bu sadece böyle yok arkadaşlar. Şöyle bulabilirsiniz. Bu Trendyol'daydı. Buna bakalım. Bu da N11'de. Bu da arkadaşlar, bu da aynı. Bu da yemek serisi. Hepsi burada da var arkadaşlar. Patlıcanlı olanı. Mesela şurada vakumlu N11'de var bir tane daha. Trendyol'da da bir tane var. Sonra hepsi burada da bir tane portatif prestij yemek masası var. Trendyol'da vakumlu yine. Yine Trendyol'da bu şekilde arkadaşlar bunların setleri olacak. Gitti gidiyor mesela. Bu şekilde arkadaşlar benim istediğim şey aslında şu. Yani bunu bir sürü setleri var. Alabilirsiniz bakın. Bu şekilde meyveli falan filan çok tatlılar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.